Atatürk'ün 1932 yılında yayınladığı Sokak Köpeği Genelgesi. Sokaklarda terör estiren sahipsiz köpeklerle ilgili çalışılan kanuni düzenlemeye karşı çıkan çevreler Atatürkçülük maskesi kullanırken Mustafa Kemal'in iktidarında başıboş bütün köpeklerin itlaf edilmesine dair genelge yayınladığı ortaya çıktı. Sahipsiz köpeklere yönelik hayvanları koruma kanununda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ilk 3 maddesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda kabul edilirken CHP sert muhalefete başladı. CHP lideri Özgür Özel, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve bazı CHP'li milletvekillerinin eş zamanlı açıklamalarıyla düzenlemeye yaylım ateşi açıldı. Saldırgan köpeklerin ötenazi yöntemiyle uyutulacak olması üzerinden ajitatif söylemler üreten CHP'li kurmaylar, hepimiz hayvan severiz, o canların önünde kendimizi siper etmeye hazırız söyleminde birleşiyor. CHP'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün iktidarı döneminde de benzer sorunun gündeme geldiği ve sahipsiz köpeklerin CHP iktidarı tarafından itlaf edildiği gerçeği ise dikkatlerden kaçırılıyor. Tarihi gerçekler Türkiye'nin geçmişte de başıboş köpek sorunu yaşadığını ve hukuki olarak seferber olduğunu yansıtıyor. CHP'nin tek parti iktidarı döneminde Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'in başıboş köpek sorununa karşı aldığı önlemler Atatürkçülük maskesiyle günümüzde hükümetin düzenlemesine itiraz eden çevrelere cevap niteliği taşıyor. Resmi gazetede 13 Haziran 1932 tarihinde yayınlanan genelgeye göre Atatürk hükümetinin sahipsiz ve maskesiz dolaşan köpeklerin itlaf edilmesini kararlaştırdığı görülüyor. Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti'nin Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı yayımladığı köpeklere karşı ittihaz edilecek tedbirler hakkındaki genelgede tamim şu maddeler yer alıyor. Sahipsiz olan bütün köpekler itlaf edilecektir. Şehir ve kasabalar dahilinde beslenen sahipsiz köpekler hiçbir surette başıboş olarak mahalle aralarında, çarşı ve pazarda dolaştırılmayacaktır. Dolaştırmak isteyenler hayvanın ısırmasına mahal bırakmamak üzere ağız ve burnuna maske takmaya mecbur tutulacaklardır. Bu hususun şehir ve kasabalar dahilinde belediyeler tarafından neşir ve ilanı ile şiddetli murakabe edilmesi ve muhalif hareket edenler hakkında belediyece ceza tatbik edilmesi icap eder. Maskesiz görülecek köpeklerin itlaf edileceği de halka tefhim edilecek, duyurulacak ve bunu mütakip maskesiz dolaştığı görülen köpekler itlaf edilecektir. Köylerde bulunan sahipli köpekler gündüzleri bir mahalde bağlı olarak bulundurulacak ve ancak geceleri bekçilik işini görebilmeleri için serbest bırakılacaklardır. Bu mecburiyet köy ihtiyar heyeti vasıtası ile bütün köylere tamim edilecek ve mecburiyete riayet etmelerini bir daha söyleyeyim. Ve mecburiyete riayet etmeyenlerin köpekleri itlaf edilecektir.
Köpeklerin itlafında kullanılacak zehir masrafı şehir ve kasabalar belediyelerine aittir. Bununla beraber zaruret hissedilecek olursa ve makamı vilayetçe lüzum görülürse vekaletimizce sari, bulaşıcı hastalıklar tahsisatında muavenette bulunulacaktır. Mahallince münasip görülen yerlerde başıboş köpeklerin kurşunla itlafı daha ameli olur. Tamim muhteviyatının dikkatle takip ve tatbiki, eshabının temimi ve vilayet dahilinde bu hususta yapılan icraat hakkında vekalete peyderpey malumat verilmesi ehemmiyetle rica olunur.